Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Yani kanalımın ismini değiştireceğim. Belki Enpres yapabilirim ya. Enpres. Ya da Enpres ya da 4505 yapabilirim belki. Belki ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox çekmiyoruz bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar biz hani Roblox yasaklandı ya arkadaşlar. İşte USA VPN'i indirip girebilirsiniz. Biz Kuzey'le öyle yapıyoruz. Neyse, videomuza başlayalım. İlk defa bugün Clash Royale videosu çekiyorum. Arkadaşlar başka türlü videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de Squad Buster var. Rise of Kings var. Brawl Stars var. Roblox var. Kafa Topu 2 var. Diğer videoda hangisini istiyorsanız onu şey yaparız. Çekeriz videosuna. Neyse, videomuza başlayalım. Maça başladık. Arkadaşlar Mobizen'i indirip de şey yapabilirsiniz. Neydi? Mobizen'i indirince benim gibi video çekebilirsiniz tabi YouTube hesabınız varsa. Ana bunlar da mı şey getirdi? Arkadaşlar Clash Royale olanlar yorumlara yazsın. Ben de daha yeni indiriyorum. Yani bugün indirmedim ama birkaç gün olmuştu. 1, 2, 3 gün falan. Devi çağıracağım ben. Bunları çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Çünkü çok güçlü yani. Hızlı ölüyorlar ama güçlüler yani. Hızlı öldüklerine bakmayın. İşte bu. Kırın şunu abicim. Sen kır. Şeyi bekleyeceğim ya. Alev topu. Alev topu benim bir 4 seviye miydi neydi? Hatırlayamıyorum yani. Bir 2 seviye 3 seviye mi neydi işte. Lan yenileceğiz. Hep oklarla uğraştığımız için bence. Lan. Hadi ya.
Arkadaşlar bu arada 16 Aralık'ta doğum günüm. O sırada benim arkadaşlar. Bana ne? Lan bu çok fena. Hadi lan. 1900. Bana ne lan? Boss'unuzu çağırıyorsanız çağırın. Bana ne? Bizde de boss var. Aa. Hadi lan. Hadi. Tüm gücünüzle. Tüm gücünüzle. Galiba biz bu tur biraz bok yedik gibi. Galiba. Lan! Bu sefer galiba birazcık yedik. Yedik. Çok fena. Bitmiş mi? Oo, Allah'tan daha bir dakika daha verdiler. Allah razı olsun. <laughs> Ulan kaybettik doğru. Of ya. Kaybederiz tabii, kaybederiz. Bok gibi oynarsa. Arkadaşlar ya da şimdi başka oyuna geçip geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldim. <clears throat> Kafa topu oynayacağız. Evet, kafa topu. Kafa topu. Kafa topu. Kafa topu. Çocuğa tofu. Luli li li. Bugün Kuzey yok. Çünkü saat... Oha. Hadi bakalım. Zümrüt. Elmas. <clears throat> Hangisini seçsem? Ya da ben şimdi gözlükleri falan çıkarayım ya.
Etkinlik karakterini seçeyim. Heh. Zaten etkinlik karakterindeymiş, tamam. Burada hangi ödüllerimiz var? Zaten ücretsiz paketten bir şey çıkmıyor. Yani ücretsiz paketten bir şey çıkmıyor ki. Ana etkinlik karakteri değişmiş lan. Boş ver ya. Lan dur çık. Bir şey bakacağım. Evet. Şimdi. Uf. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like et, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü onlar bize lazım. Hadi bakalım. Lan hadi. Bu kramponun aynısı bende de var ya.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak?
Ananı.
Ve işte ilk gol. Harika kurtardı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Yerden mi gol alıyorsun sen?
Alta doğru vurdu.
Bu arada şu anda
Direğe çarptı.
benim rakibim olan çok şanslı.
İki oyuncunun da refleksleri büyük top.
Çünkü benim videoma çıktı.
Mükemmel bir gol.
<laughs>
Havadan vurdu. Direkleri dövüyor.
Tam bana gol atacağı sırada şey yapacağım.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Şu topun dondurma şeyini yapacağım.
Allah'ım gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Kafasıyla vurdu. İyi vurursa gol olur.
Hayır.
Gol!
Lan tam yapıyordum ya.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Yapma, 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 yapma.
Ve top ağlarda.
Uf.
Rakibinin altından gol peşinde.
Oğlum. Bak.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. 45 saniyeyi doldurduk.
Öğren de gel diyor.
Fark çok az. Hala yeti top ağlarda ve gol.
Yürü git lan. Seni döveriz bak.
Yerden sert vuruş, bunu da kurtardı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Yürü git lan.
Vücut buz top kullanıldı.
Ne oldu? Gol atamıyor mu?
Üstten gol peşinde.
Ne oldu?
Bu gole şapka çıkar. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kalesini gole kapadı. Oradan golü var. Acaba oyun bu kez kafayla gol geldi.
Ne oldu?
Güzel şut.
Öğren de gel diyordun. Öğren de gel diyordun.
Mükemmel bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ne oldu? Öğren de gel diyordun. Ne oldu?
Güzel bir kafa vuruşu.
Öğrenip de geldin mi?
İyi vurdu.
Aa, öğrenip de geldin mi?
Gol, gol, gol.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Öyle olsun, öyle olsun.
Mükemmel bir gol. Akıl dolu bir...
Öyle olsun.
Kaleye baktı. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Şansını kafayla denedi.
Bu oyunda iyiyiz be kardeşim be.
Gol, gol, gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Ana öğrendim de geldim.
Derinlikte maç bitiyor.
5-12. 12'ye 5 ne oldu? Sen öğren de gel.
Birbirinden harika goller izledik.
Sen öğren de gel. Arkadaşlar bugün Kuzey yok. Yarın belki olabilir. Nadir paketimizi açalım. Hadi lütfen. Bu böyle olmayacak oğlum. Bize şey paketi lazım. Çok. Neydi lan? Efsanevi paket lazım bize. Efsanevi paket. Dur şunu da paketlerde olarak. He. Olsun, kostüm paketi de iyidir. Ne de olsa şey çıkıyor yani. 3 3 artı 3 şut artı 3 mesela artı 2 şey boyut mesela. Başka ne diyebilirim? Hatırlayamıyorum. Kramponumu değiştirsem mi ya? Hadi lan bir tur şeyimi değiştireyim. Neydi? Kramponumu. Yani iki turluğuna kramponumu değiştireyim. İki turluğuna. Tamam, değiştireyim. Birisini atlayacağım. Ananı! Düşündüğüm şey geldi lan. Yarasa maskesini ben çok istiyordum. Hadi hoppa. Bu sefer hiçbir şey gelmedi. Nadir paketi ben hiç sevmiyorum. Bu gelmişti değil mi? Doğru. Karakter olarak. Ne alaka? He, yeni karakter olarak bu geldi. 4 şut 2 boyut. Tamamdır. Takalım. Takalım. Kramponumuzu değiştirelim. Bu krampon zaten hiçbir şey işe yaramıyor ki. Biz bu krampondayız şimdi ha. Sarı, yeşil kramponu giyelim. Sonra bu kramponu giyeriz yani. Lan bir şey fark ettim. Ha, ikisi de aynıymış lan. Bir şey baktım da.
Evet arkadaşlar. Bu arada hala kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yani olmadıysanız canınız sağ olsun. Ücretsiz paketten ne çıkıyor önce?
Niye hala 20. seviye olamadın? Çok yavaş ilerliyorsun gerçekten.
Anca
Bir sonraki gün.
Takım olmak ister misin?
neydi?
Artık kendi kendime yetebiliyorum.
Hiçbir şey çıkmıyor yani.
Nasıl bu kadar hızlı geliştin? Para mı harcadın?
Üçüncü gün.
Bu sihirli lambaları açık arttırmaya çıkarmak istiyorum.
Arkadaşlar
Sadece 3 günde 1 milyon savaş gücü mü? Ve bir de SSR evcil hayvan.
bana abone olmayı istiyorsanız olun.
Nasıl yaptın bunu? Üçüncü başlangıçta 3000 ücretsiz çekiliş hakkı kazandım.
Çünkü benim abonem daha 2.
Ve bir sürü lüks hediye paketi aldım.
2 abonem var benim arkadaşlar.
Savaş gücüm arşa yükseldi. Seviye atlamak ve canavarlarla savaşmak çok kolay.
Ya adam o YBJ Laz gibi ben 1 milyon ya da 1K olmak istiyorum. Şu anda hedefimiz 50 abone. Da kaç aboneyiz? Anca bir 2 abone falanız yani. 2 abone ne? 2 abone ne? Arkadaşlar ya da ben Roblox'a geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu oyuna girdim. Bu oyunu adını söylememi istiyorsanız bu oyunun adı Yeri Soymak. Yeri Soymak. Arkadaşlar bana istek atabilirsiniz yani. İsteklerinizi kabul ederim. Lestova çizgi 4 adım. Adım Lestova çizgi 4. Lan ben depoda değil miydim? İstek atın. Ben oyuna girdim mi? Siz de aktif olursanız benden girin ve ben belki videoda olurum o zaman. Videoya çıkarsınız siz de. Yani öyle bir şey olabilir. Bana istek atın. Kabul edeyim. Mesela sonra ananı doğru. Sonra yani şey yapalım. Neydi lan? Videoya çıkın. Yani daha ne diyeyim? Anlatabildim mi size?
Girdim. Ya girmiştim ama ya. Arkadaşlar. Şimdi hangi oyuna girsek? Arkadaşlar adım Lestova çizgi 4. Lestova çizgi 4 adım. Bakın burada da görüyorsunuz. Karakterim böyle. Böyle karakterim. Böyle yani. Ne oynasak? Lan burada kaç? Ne lan bu? Bunun oyunu hiç yüklenmiyor zaten benimle arkadaşlar. Ne oynasak, ne oynasak, ne. Hadi bu oyunu oynayak. <coughs> Renklendir veya öyle oynayak hadi be. Uf, diğer videoda hangi oyunun olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de o videoyu çekeyim. İnşallah gelecek. Arkadaşlar okullar açıldı mı da video çekeceğim. Yani ilk neydi video atarım, sonra ödevleri yaparım. Yani öyle yaparım. Başka benim futbol kursum var. Dikili Belediyespor. Dikili Belediyespor'una gidiyorum ben. Sabah arkadaşlar saat 9 ve 10'larda video çekemiyorum. 9-10 saatlerinde video çekemiyorum. Ama futboldan geldim mi video çekerim yani. Futboldan geldim mi çekerim video. Başka mesela çekerim yani. Ama futboldan geldim mi çekerim. Futbol cumartesi pazarları var. Ama okullar kapandı mı? Yani okullar kapandı mı? Şey neydi? Saat akşam 6'da gidiyoruz. Akşam 6'da. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyunun ismi Renklendir, Renklendir veya Öl. Burada fırça vardı. Lan. He, burada değilmiş lan. Nerede? Burada değil canavar değil mi? Şurada.
Buraya geliyor. Lan buraya geliyor. Oh git lan. Buraya geliyordu. Oh. Yaklaştı. Yaklaştı. Yaklaşıyor. Ben kırmızıyım. Lan! Lan hayır. Dibinde. Oh dibindeydim. Arkadaşlar dibindeydim şu anda. Az önce onun dibindeydim. Güvenli bölgeye. Buradan gitti. Değil mi? Lan! Kırmızı renge geldim. Bana, bana, bana. Bana ne, bana ne. Nerede o? Burada fırça mı vardı? Yok. Lan siyah mı olduk? Yok. İkinci fırçamızı da aldık ve canavar mı geliyor? Yok. Canavar geliyor lan. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Yürü git lan. Yürü git oğlum. Bizim sinirimizi bozma. Derken. Çok korkuyorum da. Aa geliyor, geliyor. Lan çok yaklaştı. Uf, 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 uf. Çok yaklaştı. Geliyor. Geliyor. Şu Rena'yı takip edeceğim. <clears throat> Ya oğlum güvenli bölge ne alaka ya? Bir bulamadık yeri. <clears throat> Ama şuradan olduğuna emindim. Ya kuçu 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 kuçu. Ya kuçu kuçu kuçu. <laughs> Uy. <laughs> Gidiyor, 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 gidiyor.
Merhabalar. Burada. Aha, buraya yakın. Biz yakınlaştık da. Burada. <coughs> Tornavidayı al. Neredeydi lan tornavida lan yere? Yaklaşıyor. Arkadaşlar yaklaşıyor. Ben ölürsem yardım edin bana, tamam mı? <laughs> Lan burada. Oh. Buradan geçmedi. Kaç. Lan geliyor. Geliyor. Çok yakında. Çok yakında. Oh. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Ama buradandı ya. Neredeydi o? He, şuradandı. Oh, şimdi burada parkur yapacağız. Of ya. Anam. Uf. Turuncu. Turuncu mu lan? En fenası. Turuncu yer. Nereden geldi o adam? Ben de oraya gideceğim. Lan buradan değil ya. Geliyor. Geliyor. Bana gelin, bana, bana, bana. Ananı. Buradamış lan. Arkadaşlar bu oyuna mutlaka girin. Çok eğlenceli. Nerede o? Haber lan Fuat abi. <coughs> Fuat abi nerede Fuat abi? Fuat abi. Fuat abi. Fuat abi. <laughs> Fuat abi ne haber? Gel küçük küçük Fuat abi. <laughs> Fuat abi, Fuat abi. Fuat abi. Fuat abi gelme. Fuat abi. Fuat abi. Gidiyor mu? Fuat abi. Fuat abi gelme. Oh gitti. Of, yeni güvenli bölgeyi bulduk. Anam. Yürü git lan. Hala gitmedi. Azıcık gitti. Anam. Lan yaklaşıyor. <clears throat> Lan bu burada bug'da kaldı. Lan bu burada bug'da. Bug'da kaldı ya gene. Buradan geçsek aslında. Gitti mi? Ya gene geliyor. Beni gördü mü geliyor. Niye beni gördü mü geliyor hep ya? Of ya. Arkadaşlar şuradan bir tane kanala abone olacaksınız sadece. Bir de like atacaksınız. Bu kadar kolay. Git artık git. Bak git. Allah'ını seversen git. Ana. Git artık ya git. Acaba şey mi? Lan burada dikiliyor ki. Lan git yürü git. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da karşıya göndermişim. Hoppa. Şimdi gelme. Ya gene mi? 2 saat burada mı kalacağız? Lan sarı yer neredeydi? Gel gel. Anam. Ana. Lan buradan da mı görüyorsun? Lan yürü git. Biraz daha git. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ya yürü git ya. Lan yürü. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da karşıya çarşıya göndermişim. Galiba sarı boyayı buldum. Sarı boya. Onun. Oha. Evet arkadaşlar, bu videondan da bu kadar sonu olsun artık. Çünkü saat, oha. Saat gece 12. Bu videodan da bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Bay bay.